Hocam bu kapıda ne bekliyorsun sen bakayım?
Valla Ankara'ya benim hocam çekimlerine gelmişken baktık gördük Hale Hoca bir gelmiyor yani, kapatmış kendini eve.
Nereye?
Basalım.
Nerede?
Meğersem kendisi gece
Ne yapıyorsun sen? Bu kim?
kendini kapatmış buralara. Ne paragraf kitabıymış. Bir yıldır çalış çalış geceli gündüz.
Bizimle buluşmak istemiyordun.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin. Yok, paragraf kitabını göster.
Ay, göstermem, onu gösteremem. Şu an değil. Şu an değil.
Evet.
Daha sonra.
Çok yakında galiba.
Hocamın.
Benim hocam tarafından basıldık Nagihan Hoca, Erdal Hoca tarafından.
He. Ne zaman çıkıyordu?
Ne zaman çıkıyordu?
Evet.
Az kaldı arkadaşlar.
Evet, ben de etrafı göstereyim.
Çok az kaldı.
Çıksın artık, sen de çık yani şuradan.
Çok az, çok az kaldı.
Değil mi?
Şimdi çizim, video çözümlerini falan yapıyorum. Çok az kaldı. Bakın görüyorsunuz değil mi?
Nasıl oldu? Nasıl oldu?
Arkadaşlarımla görüşemiyorum bak.
Nasıl oldu söyle.
40 yılda bir gördüğüm arkadaşımla görüşemiyorum. Hiç boş yere.
Evet.
Yok hocam gezemiyoruz. Arkadaşlarımızla buluşamıyoruz falan demeyin bana.
Çıkmıyordu.
Lütfen sakın öyle bir şey söylemeyin. Yoksa öldürürüm sizi. Bak ben bu sıcakta buraya kapandım.
Bak bak bak. Bak bak bak.
İmdat.
Bana bak bana.
Hocam ben bunu alıyorum. Bu gayet.
Bana bak. Hello. Gel gel. Telefon sana. Allah.
Stüdyomu mahvettiler.
Alo, kim arıyor? Doluyuz hocam. Doluyuz değil mi? Evet. Artık başka bir gruba, ekibe gidemeyiz.
Evet, evet.
Değil mi?
Benim hocam.
Benim hocam diyorsun.
<laughs> Ay.